Merhaba arkadaşlar. Dördüncü haftaki dersimize hoş geldiniz. Bu hafta doğrusal ve doğrusal olmayan devre elemanlarını göreceğiz ve bunlarla ilgili birkaç örnek yapacağız. Öncelikle bir teoremi hatırlatmakta fayda var. Öncelikle teoremimizi verelim. Elektriksel bir devre elemanı için bu devre elemanı üzerine uygulanan bir V A geriliminde üzerinden akan akım I A akımı doğal sayılar kümesinin bir elemanı olsun. Yine aynı eleman üzerine bir V B gerilimi uygulandığında bu eleman üzerinden akan I B akımı da yine doğal sayılar kümesinin bir elemanı olsun. Ve aynı zamanda alfa ve beta sonlu reel sayılar olduğunda şayet bu eleman üzerine uygulanan V A geriliminin alfa sonlu reel sayısıyla çarpımı ve yine bu eleman üzerine uygulanan V B geriliminin beta sonlu reel sayılar reel sayısı ile çarpımının toplamı, alfa sonlu reel sayısının bu eleman üzerinden akan I A akımı ile çarpımı ve beta sonlu reel sayısının bu eleman üzerinden akan I B akımı ile çarpımlarının toplamı şayet yine doğal sayılar kümesinin elemanı olma şartını sağlıyor ise bu eleman doğrusal bir elemandır denir. Aksi takdirde bu eleman doğrusal olmayan bir elemandır. Örnek olarak direnç elemanını verebiliriz. Bunun üzerinde şimdi bir örnek yapalım. Bir direnç elemanı düşünün. Üzerine V A gerilimi uygulandığında bu direnç elemanının üzerinden akan akım I A akımı olsun. Bu durumda tanım bağıntısını V A T eşittir R I A T şeklinde yazabiliriz. Yine aynı direnç elemanı üzerine farklı bir V B gerilimi uygulandığında bu elemana ait tanım bağıntısını ise V B T eşittir R I B T şeklinde yazabiliriz. En genel halde direnç elemanının tanım bağıntısı ise V T eşittir R I T ve aynı zamanda I T akımı daha önce teoremde verdiğimiz gibi alfa I A T artı beta I B T'ye eşit olduğundan dolayı aşağıdaki ifadeleri yazabiliriz. Neydi aşağıdaki ifademiz? En genel haldeki direnç elemanına ait tanım bağıntısı içerisinde I T gördüğümüz yere yukarıda vermiş olduğumuz ifadeyi yazdığımızda ve bu ifadeyi çarpıp tekrar düzenlemek suretiyle R I A T eşittir V A, R I B T eşittir V B yazdığımızda sonuç olarak V T geriliminin alfa V A T artı bet, alfa V A T artı beta V B T'ye eşit olduğunu görürüz. Buna göre de bu direnç elemanının doğrusal bir eleman olduğunu söyleriz. İkinci örnek olarak bir kapasite elemanı göz önüne alalım. Hatırlayacaksınız, kapasite elemanının tanım bağıntılarını daha önce vermiş idik. Bu kapasite elemanının üzerine bir V A T gerilimi uygulandığında tanım bağıntısını şu şekilde verebiliriz. V A T eşittir bir bölü C sıfırdan T'ye kadar I A T O çarpı D T O artı V sıfır. Bu V sıfırın kapasite elemanının başlangıç anında üzerindeki gerilimi ifade ettiğini söylemek durumundayız. Aynı ifadeyi e, tekrardan düzenleyecek olursak V A T eksi V sıfır şeklinde sağ taraftaki bağıntıyı elde ederiz. Yine aynı kapasite elemanının üzerine farklı bir V B T gerilimi uyguladığımızda tanım bağıntısı ne olacak? bir bölü C sıfırdan T'ye kadar I B T O çarpı D T O artı V sıfır. Yine bu ifadeyi V B T eksi V sıfır şeklinde düzenleyecek olursak sağ taraftaki ifadeye geliriz. Şimdi kondansatörün en genel haldeki tanım bağıntısını aşağıdaki gibi daha evvelden vermiştik, hatırlayacaksınız. Yazabiliriz. O da neydi? V T eşittir bir bölü C çarpı sıfır ile T aralığında integrasyon I T O çarpı D T O artı V sıfır. Ve yine biraz önceki örnekte olduğu gibi direnç elemanı örneğinde verdiğimiz gibi I T akımımız neye eşit olmak durumundaydı? Alfa I A T O I A T artı beta çarpı I B T. Buradaki I T akımı ifadesini kapasitenin tanım bağıntısı ifadesindeki I T O yerine koyacak olursak aşağıdaki ifadeleri elde edebiliriz. Burada e, görmüş olduğunuz gibi sıfırdan T'ye kadar integrasyon I A T O D T O terimi yerine yukarıda elde etmiş olduğumuz V A T eksi V sıfır ifadesini koyabiliriz. Yine hakeza integral sıfırdan T'ye kadar I B T O çarpı D T O ifadesi yerine de V B T eksi V sıfır ifadesini yerine koyabiliriz. Son tahlilde geldiğimiz son ifade V T eşittir alfa V A T artı beta V B T artı V sıfır eksi alfa V sıfır eksi beta V sıfır.
Bakınız burada bu elemanın doğrusal bir eleman olması için ne olması gerekiyor idi? V T'nin alfa V A T artı beta V B T'ye eşit olması gerekiyor idi. Halbuki bu örnekte bu terime ilave olarak üç tane terim daha mevcuttur. Onlar ise V sıfır, alfa V sıfır, beta V sıfır. Bu elemanın doğrusal bir eleman olması için öncelikli olarak V sıfırın yani kondansatörün başlangıçta üzerinde bulunan gerilim değerinin sıfır olması gerekmekte. Şayet V sıfır başlangıç gerilimi sıfır ise kapasite elemanı doğrusal bir elemandır. Şayet V sıfır sıfırdan farklı bir eleman değer ise bu durumda bu kapasite elemanının doğrusal olmayan bir eleman olduğunu söyleyebiliriz. Bu aşamada e, sizlerin de el alışkanlığı kazanması için aşağıdaki örneği yapabiliriz. E, bu örnek aynı kapasite elemanında olduğu gibi endüktans elemanının da doğrusal olup olmadığını e, araştırmaktır. E, kapasite elemanının incelenmesindeki yol esas alınmak suretiyle e, aşağıdaki indüktans elemanının başlangıç akım değeri sıfır alındığında bu elemanın doğrusal eleman olduğunu ödev olarak göstermenizi sizden istiyorum. Bunu derste e, yapıp gelirseniz e, beraber doğru olup olmadığını değerlendirebiliriz. Evet, bir başka teoreme geçeceğiz şimdi. Çarpımsallık ve toplamsallık, yani bir başka ifadeyle süperpozisyon teoremi. Yine elektriksel bir devre elemanı için bu devreye, bu devre elemanına uygulamış olduğumuz V A gerilimi neticesinde bu eleman üzerinden akan I A akımı doğal sayı, doğal sayılar kümesinin elemanı ise yine bu elektriksel devre elemanına farklı bir V B gerilimi uyguladığımızda bu eleman üzerinden akan I B akımı doğal sayılar kümesinin elemanı olduğunda ve ayrıca alfa ile beta sonlu reel sayılar olmak üzere şayet alfa çarpı V A ve alfa I A doğal sayılar kümesinin elemanı ise çarpımsallık özelliği V A artı V B ile I A artı I B yine doğal sayılar kümesinin elemanı ise toplamsallık özelliği sağlanıyor demektir. Bütün doğrusal elemanlar çarpımsallık ve toplamsallık özelliğini sağlarlar. Bunu da yeri gelmişken burada ifade etmekte fayda var.
Bu teoremin ispatına geçecek olursak, bu teoremin ispatında yukarıdaki şartımızın sağlanması gerekir. Nedir o şart? Alfa çarpı V A artı beta çarpı V B ile alfa çarpı I A ile beta çarpı I B'nin toplamı ne olmak durumunda? Doğal sayılar kümesinin bir elemanı olmak durumunda. Hemen bunu irdeleyelim. Yukarıdaki ifadede beta yerine sıfır yazacak olur isek şayet karşımıza çıkan sonuç alfa çarpı V A ve alfa çarpı I A'nın doğal sayılar kümesi olduğu sonucu çıkar ki eleman doğrusal ise bu çarpımsallık özelliğini gösterir. Yine yukarıdaki ifadede alfa ve beta yerine bir değerlerini yazacak olursak V A artı V B ile I A artı I B'nin doğal sayılar kümesinin bir elemanı olması sonucu ortaya çıkar ki bu da yukarıda tanımlamış olduğumuz toplamsallık özelliğinin sağlanması demektir. Eleman doğrusal ise toplamsallık özelliğinin sağladığını, sağlandığını görürüz. Şimdi buraya kadar vermiş olduğumuz örnekler ile, e, ile ilgili dört tane örnek yapacağız. Dört tane uygulama yapacağız. Bunları görelim. Ve tabii ki daha önce görmüş olduğumuz aktiflik, pasiflik konularıyla ilgili de e, örnekler ve uygulamalar göreceğiz. Birinci uygulamada gerilim ile yük arasındaki bağıntısı V T eşittir Q T eksi Q küp T şeklinde verilen kapasite elemanının aktif mi yoksa pasif mi olduğunu belirleyiniz şeklinde bir soru sorulmakta. Burada verilen bağıntıdaki V T gerilim, Q T ise yük olduğunu unutmayalım. Çözümüne geçecek olursak bir devre elemanının aktif olması için aşağıdaki bağıntıyı sağlaması gerektiğini daha önceki derslerimizden biliyoruz. İsterseniz bir hatırlayalım onu. Neydi? Enerjimiz sıfırdan küçük olmak durumunda. Enerji ifademiz eksi sonsuz ile t aralığında elemana ait gerilim çarpı elemana ait akım çarpı D T. Bu ifadenin entegrasyonu. Ayrıca kapasite elemanının akımı ile kapasite elemanının yükü arasında da I T eşittir D Q T bölü D T bağıntısının geçerli olduğunu önceden biliyoruz.
Bu akım ve gerilim ifadesini, yani V T eşittir Q T eksi Q küp T ile I T eşittir D Q T bölü D T bağıntısını yukarıda verilen denklemde yerine koyacak olursak aşağıdaki bağıntıyı elde ederiz. O bağıntıda D T'ler birbirini götürdüğünde entegrasyona dikkat ederseniz birinci entegrasyonda entegrasyonumuz D T'ye göre yapılmakta ve entegrasyonumuzun sınırları eksi sonsuz ile T aralığında. Fakat D T'ler birbirini götürdüğünden dolayı artık kala kala ne kalmıştır? D Q terimi kalmıştır. Dolayısıyla integrasyonumuzun sınırı da değişecek. Sıfırdan Q T'ye kadar olacaktır. Ve kalan ifademiz ise Q T eksi Q küp T D Q T olacaktır. Bu ifadenin entegralini aldığımızda Q kare T bölü iki eksi Q üzeri dört T bölü dört, sınırlarımız nereden nereye kadar? Sıfırdan Q T'ye kadar. Bu ifade Q T sıfırdan büyük değerleri için negatif olacağından bu eleman aktif bir eleman olacaktır. Yani bağlı olduğu devreye enerji veren bir eleman olacaktır. Yok şayet Q T birden küçük ya da bire eşit ise bu ifade pozitif olacağından bu eleman pasif bir eleman olacaktır. Yani bir başka ifadeyle bağlı olduğu devreden enerji çekecektir. Enerji alacaktır. İkinci uygulamamız e, gerilim ile yük arasındaki bağıntısı V T eşittir bir artı Q T artı Q kare T şeklinde verilen kapasite elemanının yükünü sıfır kulomptan bir kulomba çıkarmak için gereken enerjiyi bulunuz denmekte. Çözümüne geçecek olursak bu uygulamanın yine bir devre elemanının enerji bağıntısı aşağıdaki ifadeyle verildiğini daha evvelden biliyoruz. Hatırlayalım hemen o ifadeyi. Enerji ifademiz W T eşittir eksi sonsuzdan T'ye kadar gerilim yani V T çarpı akım yani I T çarpı D T ifadesidir. Ayrıca kapasite elemanının akımı ile üzerindeki yük arasında aşağıdaki bağıntının geçerli olduğunu biliyor idik. Onu da hatırlayalım. Neydi o? I T eşittir D Q T bölü D T.
Bu V T ve I T ifadelerini, yani bir artı Q T artı Q kare T ile D Q T bölü D T ifadelerini enerji bağıntısında yerine koyduğumuzda ve entegrasyonumuzun sınırlarını sıfır ile bir olarak değiştirdiğimizde karşımıza çıkan sonuç entegrasyon ifadesi Q T artı Q kare T bölü iki artı Q küp T bölü üç, sınırlar ise sıfır ila bir aralığında. Bu değerleri yerine koyduğumuzda sonuç olarak bu elemanın enerjisinin on bir bölü altı joule olduğunu bulabiliriz. Evet. Üçüncü uygulamamız yük ile gerilim arasındaki bağıntısı Q T eşittir V küp T şeklinde verilen devre elemanının aktif mi yoksa pasif mi olduğunu belirleyiniz diye bir soru sorulmakta. Bu sorunun çözümünü ilk bakışta bu elemanın bir kapasite elemanı olduğunu, doğrusal olmadığını ve zamanla değişmeyen bir eleman olduğunu söyleyebiliriz. Doğrusal olmadığını söylemek için hemen V küp ifadesine bakmakta fayda var. Ayrıca kapasite elemanının akımı ile üzerindeki yük arasında aşağıdaki bağıntının geçerli olduğunu da biliyoruz. Neydi o bağıntımız? I T eşittir D Q T bölü D T. Verilen yük ifadesini zamana göre türetip enerji bağıntısında yerine koyacak olursak aşağıdaki ifadeye geliriz. Bu aşağıdaki ifade ise bizim daha önceden beri bilmiş olduğumuz omega t ifadesi. O da eksi sonsuzdan t'ye kadar gerilim çarpı akım, yani V T çarpı I T çarpı D T. V T ifadesini aynen yerine koyuyoruz, muhafaza ediyoruz. I T ifadesini de türetmek suretiyle yerine koyduğumuzda karşımıza üç V kare T çarpı D V T bölü D T çıkmakta. Buradan D T'ler birbirini götürdüğünde ise integral sınırımız artık eksi sonsuzdan t'ye kadar değil, sıfırdan V T'ye kadar olarak değişecek. Bu durumda entegrasyonumuzun içi de üç V küp T D V T olarak değişecek. Bunun, bu ifadenin integralini aldığımızda üç V üzeri dört T bölü dört şeklinde bir sonuç çıkacak. Sınırlarımız V T'den sıfıra kadar.
Hemen buradan bu ifadenin sıfırdan büyük en kötü ihtimalle sıfır eşit olduğunu görüyoruz. Bu kanıya nereden varıyoruz? V T ifademiz eksi olsa bile dördüncü kuvveti olduğundan mutlak surette pozitif bir değer gelecektir ve dolayısıyla enerjimiz pozitif çıkacaktır. En kötü ihtimalle V T'nin sıfır olması durumunda ise enerji sıfır olacaktır. Her V T değeri için yukarıdaki ifade pozitif olduğundan bu devre elemanı pasif bir devre elemanıdır. Son olarak bugün gösterdiğimiz e, konuyla ilgili olarak bir örnek çözeceğiz. Tanım bağıntısı V T eşittir I T artı bir ile verilen elemanın toplamsallık ve çarpımsallık özelliklerini sağlayıp sağlamadıklarını belirleyiniz diye bir soru sorulmakta. Bu sorunun çözümüne geçecek olursak V T eşittir I T artı bir ifadesinde önce V T yerine hatırlayınız lütfen ne yazıyor idik? Alfa V A T artı beta V B T yazıyor idik. Ardından da I T yerine I T eşittir alfa I A T artı beta I B T yazmak durumundaydık. Bu iki V T ve I T ifadesini yukarıda yerine yazacak olursak ve bağıntıyı yeniden düzenleyecek olursak son tahlilde elde ettiğimiz bağıntı sayfanın slaytın en sonundaki bağıntı olan alfa V A T artı beta V B T eşittir alfa I A T artı bir artı beta I B T ifadesi olacaktır. Diğer taraftan V A T eşittir I A T artı bir ve V B T eşittir I B T artı bir bağıntılarını yazabilmek durumundayız. Yani bu elemanın çarpımsallık ve toplamsallık özelliğini sağlayabilmesi için neyi sağlaması gerekiyor idi biliyorsunuz. Biliyorsunuz toplamsallık ve çarpımsallık özelliğini sağlaması gerekiyor idi. Burada şunu demek istiyoruz. Bu elemanın üzerine V A gerilimi uygulandığında bu elemanın üzerinden akan akım I A olmalı. Bu durumda alfa V A T ve beta V B T ifadelerini elde etmek için aşağıdaki bağıntıları yazabiliyoruz.
Alfa ile yukarıda vermiş olduğumuz V A T bağıntısını çarptığımızda sonuç olarak alfa I A T artı alfa, yine beta ile yukarıda vermiş olduğumuz V B T bağıntısını çarpacak olursak beta I B T artı beta şeklinde bir ifade buluruz. Her iki ifadeyi de alt alta yazıp topladığımızda ise alfa V A T artı beta V B T'nin neye eşit olduğunu görüyoruz. Alfa I A T artı alfa artı beta I B T artı beta. Lütfen hatırlayınız. Bir, biraz evvel alfa V A T artı beta V B T bağıntısını bu son elde etmiş olduğumuz bağıntıdan daha farklı bir biçimde bulmuş idik. Eğer bu eleman süperpozisyon teoremini sağlaması gerekiyor ise şayet, yani çarpımsallık ve toplamsallık teoremini sağlaması gerekiyor ise her iki şekilde elde etmiş olduğumuz alfa V A T artı beta V B T ifadelerinin birbirine eşit olması gerekiyor idi. Ancak burada bu iki ifadenin birbirine eşit olmadığını görüyorsunuz.